<laughs>
Sıra sizde artık.
Arc komutu yani yay diyelim biz buna.
Arc dediğimiz radius. Yay.
Radius iki tane çizgiye oluşturulan yaydır. Bu normal dışarıda biz sabit de yay oluşturmak için
Mesela
Sabit de
kullanabileceğimiz seçenek.
şimdi yani
kullanabiliriz. Aynı zamanda nokta nokta da kullanıp da radius de hatta yarım dairenin tamamını da çizebiliyor.
Evet, aynen. Radius da yapılabilir.
Radius de
Evet.
peki ben şimdi bu arc komutuyla şuraya radius kıramaz mıyım?
yapılabiliyor yani. Kırarsın.
Kırabiliriz. Ama olur.
Radius olmuyor mu o zaman işte radius?
Olur olur.
Ama zaten şöyle bir durum var.
Yani
Radius komutumuz var zaten. Şimdi biz aynen.
ha radius, başka bir radius komutu mu var? Tamam hocam.
Yani orijinal radius komutumuz var.
Özür dilerim hocam, top sizde. <laughs>
Şimdi devam edelim. Şimdi burada arc komutunda bizim iki tane yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi 3 nokta, bir diğeri ise merkez noktası tanımlayarak merkez ve bitiş noktaları diye geçiyor. Birinci kısmı anlatmak gerekirse birinci noktamı tanımladıktan sonra ikinci ve üçüncü noktalar tanımlanarak yay çizeceğiz. Örneğin ikinci noktamı tanımladıktan sonra üçüncü noktamı da tanımlayarak buradan veya üçüncü noktaya tanımlandıktan sonra artık radius kısmı geliyor. Üçüncü noktayı tanımlama kısmında. İstersen buradan radius değeri girerek de bu işlemi yapabilirim. Mesela 50 dediğimde direkt bu şekilde yayımı oluşturmuş oldum.
Dairenin çapı 100 olmuş oldu böyle. Yarıçapı 50.
Aynen öyle.
Evet.
Diğeri merkez noktası tanımlayarak merkez noktam, yarıçapım ve yay uzunluğum.
Tam 90 yapabiliyor muyuz onu? Kapalı yapabiliyor muyuz?
Hocam. Bir dakika.
Onun için ayrı komutumuz var.
O Selahattin Hoca'nın, Selahattin Bey'in sorusunu cevaplayalım. Sonra bir soru geldi aklıma burada.
Bir bağlama yapacaksın.
Şöyle yapalım. Ben devam edeyim. Mesela 3 nokta tanımlarken birinci noktam dedim, ikinci noktam dedim, üçüncü noktam dedim. Peki ben şunu yapamaz mıydım? Mesela şu ikisi arasında yay oluşturacağım. Birinci noktam, ikinci noktam bu sefer böyle değil de şöyle, eğer şu çizginin üzerinden geçersem üçüncü noktayı içeriye yapabiliyorum. Yani şöyle şurada göstereyim. Şöyle bir saniye seçmişiz. Birinci nokta, ikinci nokta, istersen böyle, istersen de böyle. Yani bu şu işe yarıyor. Benim ikinci tanımladığım bu nokta, istersem orta nokta, istersem end point dediğim son nokta olarak seçebiliyorum.
Evet.
Evet. Şimdi hocam şuradaki şeye girebilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim. Şunu kapatayım ben.
Evet.
Oy. Ha, böyle yaptım ben. Mesela ben bunu karıştırdım. Ne yapacağım bu durumda? Eyvah dedim. Nasıl karşıma alacağım bunu tam dik olarak?
Şöyle sketch kısmına tam karşıdan bakmak için normalde şurada bakalım.
Normalde bizim F8 tuşumuz karşıdan bakmaya yarıyordu.
Evet.
Ama
En yakın şey neresi orada?
en yakın düzleme karşıdan bakmamızı sağlıyordu.
Evet.
<clears throat> Biz peki Sketch'e nasıl karşıdan bakacağız? Sketch'e karşıdan bakmak için Shift F8'e bastığımız zaman Sketch'teki düzlemi karşımıza almamızı sağlar.
Düzleme al.
Yani sketch'e hangi düzlemde başladıysak onu alıyor.
Diğerlerine bakmaz. Şu şekilde bile olsa Sketch mesela normalde atıyorum ben bu şekildeyken veya şöyle diyelim bu şekildeyken ben şimdi F8'e bastığımda en yakın düzlemi bana karşıma alırken Shift F8 yaptığımda ise Sketch düzlemini karşıma alıyor.
Peki. Shift F8 dediğin zaman. Evet. Çizime başladığım düzlem. Evet. Peki. Şimdi biz ölçülendirme komutunda mesela <clears throat> bu yayın radüsünü ölçebiliyorum ben.
Evet, evet, evet.
Şuradan şuraya olan uzaklığını ölçebiliyorum. Ben bunun yay uzunluğunu nasıl ölçeceğim? Yay, hani biliyorsun bu sheet metalcilere göndermek ya da bükümcülere falan göndermek için onların hep sürekli bizden istedikleri şey bu. Bunun yay uzunluğu nedir? Ona göre parça kesip ve ona göre bükerler. Ben şimdi bunun yay uzunluğunu ölçebilir miyim? Ya nasıl, bunun için ne yapmam gerekiyor?
Onu normalde mesela bakayım direkt şuradan şöyle yapalım. Direkt bunu Perimeter Dimensions kısmından bunu direkt yayın uzunluğunu görebilirsin. Şurada.
Analizden de aynı zamanda bakabiliyoruz değil mi?
Perimeter.
Analizden de görebilirsin. Yani örneğin Measure'a tıkladığım zaman ben seçtiğimde bana bu yayın uzunluğunu direkt gösterecek.
Peki şuradaki gibi üstünde kaldırttırabilir miyim? Yani burada mesela görünüyor RP450. Onu da böyle işte üzerinde yay uzunluğu falan.
Evet. Şöyle yay uzunluğu bunun nasıl anlatayım? Yay uzunluğu bunu tanımlayabileceğimiz bir şey değil. Ölçülendirme değil. Yani şu şekilde.
Şöyle olabilir mi? Bir saniye. Şeyde görsel olarak o zaman burada sunamıyoruz da sadece tıkladığımız zaman üzerine yayın uzunluğunu görebiliyoruz.
Aynen öyle.
Tamam.
Zaten bağlayıcı bir özelliği yok ama diyelim ki ben bunun radyüsünü değiştirmek istiyorsam bu şekilde tanımlama yaparak işte 70 değil 60 olsun diyerek tanımlamasını değiştirebiliyorum.
Tamam.
Bu şekilde.
Bu
Yay komutu ile ilgili soracağımız başka bir şey var mı?
yay komutuyla mesela şu şey yapmadık. Tamam ya, yarım daire çizdik. Ne bileyim işte belirttiğimiz bir şeyde daire çizdik ama şöyle bir köşeye yay komutuyla nasıl radius kazacağız?
Şimdi ona radius komutunda anlatacağım onu.
Ha.
Bir de ben yay komutunda şunu söyleyeyim hocam. Biz bunu bazen yaşıyoruz mesela. <clears throat> Çizim yapıyoruz diyelim. Radius komutuna girmedik. Geldik. İki tane birbirine paralel çizgi çizdik. Geldik çizgiyi kapattık.
Araya yay atacağız.
Hani 110 demişiz. Alta gelmişiz. Çizdik.
Şimdi araya bir yay atmak istiyorum. Aslında bu yayın da bana verilen teknik resime göre buradan 15 mm yukarıda olmasını istiyorum. Ama bu ara ölçü neyse zaten otomatikmen kendini buradan 15 mm atmak istiyorum.
Ne yönde olacak mesela?
Yukarıya. Bu ne yaptı? Burada tamamlama şuydu. Ara ölçünün tamamına radyüsü anca bu şekilde kapattı. Gerçek aradaki küreyi yaptı şu anda, doğru mu? Ama ben o tam küre yapmasını istemiyorum da efendime. Belli bir ölçüye getirmek istiyorum. İlla ki ortadan bir tane çizgi çizmem gerekiyor mu onu yakalamam için?
Tamam. Hayır ama ortadan çizgi çekmek işin kolay yöntemidir.
Yani garanti alıyorum.
Ölçü.
Ben genelde öyle yapıyorum mesela bazen.
<clears throat> Peki o durumda ölçü verirsin.
Yanlış değil yöntem.
Şöyle değil mi?
Hı hı.
Şöyle yapıp mesela aşağı doğru çektin. Onayladık bunu.
Hı hı. Sonra ölçüye gel.
Şu tepe noktasından şurasına
Tamam.
Ölçüye gel.
Gel oraya. Ona gel.
D'yi seç.
Aynen. Orta noktadan çizginin
Hı hı.
orta noktadan
ortasını seç.
Evet.
Çizgiyi seç. Sağa çek.
Evet.
dersin ki 15 milim
Ver şimdi.
Evet.
gibi.
Dikkat edin, hayır. Kısalttı.
Şöyle bir saniye.
Kısaltma yaptı. Radyüsü yukarıya çıkarmadı.
Tamam. O zaman şunu önce bir bağlayalım. Şimdi gelip bunu ölçüsünü değiştirelim.
Tabii alttaki genişliği serbest bırakmamak lazım.
Evet.
Şimdi onu 20 yapar mısın? 30 yapar mısın?
Yapalım.
Neden yaptın? Çünkü önce arayı birleştirdin.
Sabitledik, evet.
Evet.
İşte biz bunu biliyorduk zaten ama bunu birçok insan bunu bu şekilde kullanmayı bilmediği için böyle detaylı bir anlatım yaptık.
Eğer araya sabitlemezsek, evet. Güzel. Tecrübeli aktarmış oldum. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Şimdi hocam o zaman arc komutuyla ilgili dedik ki bir köşeye radius atacak dedik.
Tamam.
Şuradaki köşeye nasıl radius yaparız?
Onu diğer fillet komutumuzda göstereceğiz. Diğer komuta geçelim şimdi.
Tamam peki. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.